Kuyruğuna bak ne yapıyor. Neyse başka bir şey yaptı.
Git hadi.
Gel gel tamam. Gel tamam anneciğim.
Sen gel bakayım gel.
Gel. Mantar nerede? Gençler eliniz
Orada maşallah.
çok yavrumuz var, yetişemiyoruz.
Abla benim de var yedi tane.
Bu kadar basit yani. Onların he?
İstiyorlar biz de veriyoruz. İstiyorlar biz de veriyoruz yani. Yani gerçekten bakabilecek insanlar veriyoruz.
İnan var ya hiç kimse
Doldur. Gel bakayım sen gel.
Ayağım ters bu.
Aslan parçası. Gel buraya.
Uzaktan çek abi ya.
Oğlum gel.
Gene miyav parkı alırız.
Gel.
Prenses.
Gel buraya, kulağı kırık gel.
Onun kulak niye öyle bilmiyorum.
Yat kızım yat. Yere yat. Yat yere. Yat hadi yat. Yat. Aferin kızıma. Söz dinliyor aferin sana. Emzir.
Yedin mi kız? Cadı.
Ne arıyorsun sen orada? Hı?
Rusça mı konuşuyor? Hı? Rusça konuş.
Bu bebekler doymadı bebekler.
Doyarlar doyarlar.
Kızım sütün mü az senin?
Onlar çok yediler.
Senin sütün mü az kızım?
Onlar çok.
Bilmiyorum, iki tane var.
Nerede? Baba.
Evet, iki tane vardır biliyorum, iki tane var.
Ama yok bir tane. Gelen o gitti kabını aldı.
Bir tane gitti, e, tane nerede?
Gel.
Olur.
Bebekler doymadı mı kızım? Ha? Doyuramadın mı bebekleri?
Aşağıya mama koymak lazım. Ben koydum mu? Koymuş muyum? Ben unuttum.
Gel. Anne kedinin canı sıkılmış bakın. Ne yapıyorsun kız çocuğa? Üstüne mi işeyeceksin, ne yapacaksın?
Ben elime ilaç aldım, ilaç içeceğim. Çok insan var. İlaç yok. Ben içtim içmedim hatırlamıyorum. Herhalde. Kadın getirdi. Nereye nereye?
Burada.
Bak sana bak.
Bak.
Bakın bu annesinin peşini bırakmıyor.